Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Aa, bu arada bak herkes ucuz Elite Pass bekliyordu. Hazır önüme çıkmışken söyleyeyim. Geldiği şeye bakın. iki yüz elmas bir indirim yapmışlar. Neyse daha <laughs> fazla üstüne konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, bugün yirmi sekizinci gündeyiz. Yani arkadaşlar bugün ee, aha Tiva'yı verdi bile. Bugün e, yıl dönümü günü. Asıl yıl dönümü, yıl dönümü günü. Bakalım ne verecek bugün bana. Hadi böyle bol keseden altın ver bana, otomatta lazım. Yani burada alabileceğimiz herhangi bir şey yok sanırım. Ha bir saniye, yıl dönümü quiz var, onu da yapalım hemen. Neymiş? Maxim'in kız kardeşi kimdir? Kim? Maxim'in kız kardeşi? <laughs> Kelly sevgilisi. Misha olabilir. X'in değil. Caroline da değildir ya. Misha'dır Misha. Caroline zengin kızı. Maxim'le kardeş değildir aynen. <laughs> Aldık tamam. Falan filan, arabayı da aldık. Ödülleri şimdiden almaya başladık arkadaşlar. Çok güzel. İfade şeysi de vardı. Tamam, karakter aldık. Bunu da aldık. Hey. Bir şey diyeceğim, bu çok psikopat bir ifade bu arada. Şuna baksanıza, deli dehşet bir şey yani. Sevdim bu arada, sevmedim falan değil. Çok hoş. Şimdi bir koleksiyondan ifadeye kuşanalım arkadaşlar. Yeni arabamız buymuş bu arada. Neredesin? Ha, nereye koysak bunu ya? Ee, tamam en başa koyalım.
Party started.
<laughs> Abi çok psikopat bir ifade, yemin ederim çok güzel bu arada. Neyse biz geliyoruz şans otomatına. Sadece bugünlük arkadaşlar. Oha, altın otomat fişlerini burada da kullanabiliyormuşum. Aşırı iyi. Bir dakika, şunun günlük çevirmesini bir yapayım. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buna. Sadece tek günlük geldiler. Ee, benim istediğim iki tane şey var burada. Bir bu, iki bu. Bu gelmesin, ne olursun bu gelmesin. Başka da içinde değerli bir şey yok zaten. Şimdi bir ücretsiz diyor. Hadi bakalım. Bastık. Çıkmadı. Bana şey lazım bir de, bir tane fiş. Onu basalım. Haydi bakalım lütfen lütfen. Hangi renk yanması gerekiyor? Bu arada unuttum. Bakalım birazdan. Çıkmadı. Geçiyorum ya. Ee, bu sarıymış. Diğer ikisi mormuş. Bize sarı yanmaması gerekiyor. Hadi bastım bir tane daha. Hadi lütfen. Hiçbir şey yanmadı yine. Ama ama olmaz. <laughs> Ama böyle olmaz. altı tane fişim kaldı arkadaşlar. Şu teklileri direkt basayım, sonra parayla basmaya geçeceğiz. Hadi ya. Aa, vermiyor.
Bir şey diyeceğim. Bunun, bunun da iki yüze kadar gitme şeysi mi var? Hayır ya. E altın otomatlarda Lucky iki yüze kadar gidiyor ya. Bir dakika hadi. Şu an kaçtı? otuz. Abi hiç yanmıyor. Param bitince alamıyorum bu arada. Ha. Şimdi bu paraları bu arada karakter yeteneği açmak için kullanmak vardı ama çıkmıyor. Haydi. Bana bak, bu para bitmeden bir tanesi gelecek. Aha. Bir mor bir sarı yandı. Hayırdır? Hayırdır? Biri geldi. Hangisi? Ya gerçekten mi? Hayır gerçekten mi? Ay bak istemedim diye gelip bana onu attın ya. Yıl dönümünde de bunu yapmazsın bana. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Bana diğer ikisini de atacaksın, bozuşuruz. Hadi geliyorsun şu an. Yanmadı, geç. Lanet olmasın. <laughs> Lucky'miz yetmiş üç. Hadi mor tüp. Yine yanmadı, geç. Ee, otuz beş bin altınımız var. Alır mıyız? Ala- alırız herhalde ya. <laughs> Hadi. Ya yanmıyor. Arkadaşlar Lucky iki yüze kadar gidiyor. Geleceksin. Bugün geleceksin. İlla ki alacağım. Yine yanmadı. Bak. Bak bak bak. Bak yaptığın hainliği görüyor musun? Mor yandı. Allah'ım lütfen karakter olmasın. Hadi. Ya abi istemiyorum. <laughs> Kaç defa daha basabiliyoruz? on üç defa daha. Hadi bakalım. Hadi. Aha, bir tane daha mor yandı. Çok güzel. Hadi hadi hadi. Hadi. Abi yemin ederim saçmalık ha. Çok sinir oldum. Geliyorsun şu an. Püh, ben seni. Keli attı şimdi de. Hadi. Mor tüp gelmesi lazım şu an. Aynen. Bak artık bu sefer karakter değil diyecektim. Direkt karakter attı sağ olsun. Tamam tamam, on yedi binimiz kaldı. yüz elli lucky'miz oldu. Şu kostüm çıkınca şey olmadı bu arada. Lucky'm gitmedi. E bunlarda da gitmemesi dileğiyle. <laughs> Hadi çıkıyorsun şu an, çıkıyorsun lütfen. Yine sarı yandı. Yine sarı yandı. Oha! Hayır ama ikinci defa verdi. Ya bunu atmak yerine diğerlerinden atabilirdin. Olmaz ki, olmaz. Ya yine sarı yandı. Abi bak. <laughs> Peki, peki. Allah'ın belası. Hoş geldin tekrardan. Son üç basışımız. Ya lütfen çık. Param bitti. Mor yandı. Bak bu mordan. Aha. Aa şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım şükürler olsun. Gerçekten teşekkür ederim. <laughs> <laughs> Biri çıktı sonunda, yemin ederim. Oha diyorum gerçekten. Çıkman lazım. Diğerinin de çıkması lazım. Hadi mor. Ya yürü git Allah'ını seversen. Son on artı bir basıyoruz. Hadi. <laughs> Bir tane daha yandı. Lütfen o olsun lütfen. Allah'ım lütfen. Çıkan çıkmasın. İşte bu. Yes. <laughs> Tamamdır. Bütün paralarımız bitti ama almak istediklerimizi aldık arkadaşlar. Ee, tamamdır. <laughs> Buradan gidiyoruz. Aa, o kadar yükseltme fişi şeysi aldım. Şunun da ne işe yaradığını anlamadım. Şunun ne işe yaradığını bilen varsa bana yorumlarda yazsın Allah aşkına. Ne bu? Alalım. Arkadaşlar şimdi son etkinliğimize geliyoruz. İkinci bir mistik mağaza gelmiş. Ya lütfen bak, yıl dönümüne özel. Bana güzel bir indirim at. Mistik mağazada gerçekten çok kötüyüm. Sesi niye bu kadar çok? yetmiş beş attı. Üf, her zamanki gibisin. Vallahi de her zamanki gibisin ya. E, kostümler yine ucuz bu arada. E, yani çok da kötü değilmiş. Alok mu? Ne alaka anlamadım. Ben bu üstü ve şortu ilk defa görüyorum bu arada. Oha bu üst güzelmiş ya. Oha Alok'un kıyafetiymiş bu. Oha ben niye bilmiyorum bunu? <laughs> Çok iyi, yemin ederim. Alok'un bu kıyafeti de varmış burada. Alok, Alok da var. Çok iyi. <laughs> Ne alıyoruz biliyor musunuz? Bir sonraki elmaslı otomatı çıkarmak için e, bunu alıyoruz. Kader muhafızı X M seksen. Bu sefer onluk kutu gelmiş. Sen de gel. Yeşil alev Draco lazım. Ee, şimdi arkadaşlar anakos... Aa, kız tarafında harcamışım. Neyse bunu da alacağız. Niye şey yaptım ki? İkisini de alacağız arkadaşlar. Tamamdır. Sen bir kasaya gidebilir misin? Teşekkürler. Gayet hoş. Ee, şimdi bunda Alok yazıyorsa bunu sadece Alok giyebiliyordur demektir. O yüzden gerek yok arkadaşlar. Şimdi şuradan da elmas fişini alıyoruz. Ee, yine X M sekiz kutusu falan. Bunları alalım. Ne kaldı? Yeşil alev kaldı. Sen de bir git kasaya. Bir dakika, şu ana kostümünü de alıyoruz. Tebrikler. Bir dakika, atölye fişini de alalım. Hadi silah fişini de alalım. Ne de olsa sonradan lazım olacak. Tamam, git kasaya. Şu silah fişini de alıyoruz. Mistik mağaza harcamamız da bitti arkadaşlar. Bu sefer yetmiş beş attı. Böyle oldu. En azından hiç yoktan iyiydi ya. Evet, şimdi şu kutulardan açalım arkadaşlar. X M sekiz hala yok ama <laughs> açalım. Onluk attı. Onluk attı ama diğerlerine çok düşük atıyor. Oo, bu çok kötü. Yeşil alev Draco'yu da açalım. Muhtemelen yapamayız değil mi ya? Kaç? dört yüz parça istiyordu, yok. <laughs> dört yüz parça hayatta olmaz. dört kostüm oldu. Burada çok güzel. Şimdi hemen bir silah kontrolü yapayım arkadaşlar. Kaç parça olmuş? yüz elli altı olmuş. Kalmış üç yüz kırk dört arkadaşlar. Yani bir yirmilik kutu almıştık. Bir altmışlık falan daha almamız gerekiyor. Şimdi atölyeye geri geliyoruz arkadaşlar. Bana artık şablon atmamalısın bu arada. Hah, bak geldim. Bu yirmi fişi de çevireceğim. Sonra buradan paşa paşa gideceğim.
Hadi. Evrim lazım arkadaşlar bu arada. Ama ve lakin şu an full boş attı. <laughs> Bir beşlik daha. Hadi. Karakter parçası verebilirsin bu arada. Çok okeyim. Şablon verme lütfen, şablon verme. Hayır, istediğim hiçbir şey vermiyor şu an. Teşekkürler. Bir beşlik daha. Ben bu atölyede şanslıyım dedim arkadaşlar. Değilmişim. Yani kostüm aldıktan sonra bayağı şanssız oldum açıkçası. Bak. <laughs> Full boş attı. Bak diğerinde sonuncusunda şablon atmıştı. Yine şablon atar gelir. Ben burada deliririm. Şablon atma. Ay korkuyorum. Evrim at. Hadi evrim. Aa, ya rozet kastık arkadaşlar. <laughs> Rozet kasmak dışında pek bir şey yapmadık. X M sekizi beklesem mi beklemesem mi emin değilim. Şu an bir hazır elimde elmas varken açıkçası denemek istiyorum. Hadi bir kırk dokuz deneyelim ya. Ne olacak ki? <laughs> Bu olacak Mert. Ne olabilir? Tabii ki de çıkmayacak. Ben de uğraşıyorum. doksan dokuzda deneyelim mi? Emin olamıyorum ya. Gerçekten emin olamıyorum. İndirime girip girmeyeceğini de bilmiyorum. Bekleyelim bekleyelim ya. Tamam, acelesi yok arkadaşlar. Ee, ne yapıyoruz? Kasaya geliyoruz. Paketlerimizi artık açabiliriz arkadaşlar. Ee, güle güle kullanalım. Aa, bunun yüz boyası varmış, haberim yok. <laughs> Erkekte var mı? Yok. Bunun saçı çok güzel bu arada. Bunun da şapkası falan çok tatlıymış. Bunu da sevdim. E, bu da güzel. Hepsi güzel vallahi, ben hepsini sevdim. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi e, kombin mombin falan değiştirmeyeceğim. Muhtemelen video uzadı arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Ne diyelim, F F'in dördüncü yıl dönümü kutlu olsun o zaman deyip bu <laughs> ifadeyle bitirelim. Müziğimizi de çalalım. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.